Dostlar selamlar. Fenerbahçe'nin de sponsorlarından olan Big Joy'un sunduğu Fenerbahçe günlükleri başlıyor. Big Kasım indirimleri sürüyor. Bu ay bitmeden eğer siz de enerji dolu bir hayata adım atmak istiyorsanız bence Big Joy'a bir bakın diyeyim ve Fenerbahçe gündemine geçeyim. Fenerbahçe'de Rüdiger haberleri var, Timber var, Forvet'te Parrott haberleri var, Lewandowski haberleri var. Transfer dönemi haberleriyle dop dolu bir içeriği sizler için hazırladım. Hem dış basından hem iç basından tüm iddiaları sizlerle paylaşıp onar dakikalık bir içerikte yorumlarımla paylaşacağım sizlerle. Eğer ilk defa bu programda karşınıza çıktıysam beğenip abone olabilir ve yüz bine giden ailemizde sizler de yerinizi alabilirsiniz diyeyim ve fazla hız kaybetmeden hemen içeriğimize geçelim. Timber haberleriyle başlayacağız. Yerli basında Yağız Sabuncuoğlu özel haberiydi. Fenerbahçe Feyenoord forması giyen Quinten Timber'ın şartlarını sordu şeklinde bir tweet attı. Ve bu haber yerli basının dışında dış basında da büyük yankı bulmaya başladı. F C Update'te Frank Hoekman imzalı haberde oyuncunun sözleşmesinin biteceği ve Van Persie'nin kaptanlığını da elinden almasına rağmen oynattığı oyuncuyla Feyenoord'un ilişkisinin çok iyi olmadığını, Mourinho sonrası Fenerbahçe'de göreve gelen Tedesco'nun da oyuncuya büyük hayranlık duyduğunu ve sezon sonunda bedelsiz olarak kulüpten ayrılacak oyuncu için nabız yoklandığını, Fenerbahçe'nin masada olduğunu belirten bir haber girmiş. Hollanda'da yayın yapan Futbol Premier hesabında ise oyuncunun Türkiye'ye yakın olduğunu ama Fenerbahçe kulübünün çok ciddi bir rakibi olduğunu, Sky Sports'un haberine göre Borussia Dortmund'un da sezon sonunda serbest kalacak oyuncuyla ilgilendiğini, yani Fenerbahçe ve Dortmund haberlerini içeren bir haberi Hollanda basında girmiş. Timber geçen sezonun büyük çoğunluğunu Feyenoord'da diz dış bağlarındaki yırtık sebebiyle sakat geçirmişti. Ligin ikinci yarısında oynamadıktan sonra hatırlarsınız Fenerbahçe eşleşmesinde sahalara dönmüştü. Ama o eşleşmede sahalara yeni dönmesine rağmen gösterdiği performansla Türk izleyicisinin dikkatini çekmişti. Golü de vardı Fenerbahçe'ye. Sonrasında bu sezon aslında sakatlıktan dönerek başladı. Ekim ayı içerisinde iki lig iki Avrupa maçı kaçırdı ayak sakatlığı sebebiyle ama yeniden şu an ilk on birdeki yerine geri döndü. Sezon başındaki şok Van Persie'nin kaptanlığını elinden almasıydı. Sözleşme yenilemeye de çok yanaşmadığı için aslında Feyenoord'la ipler o dönemden itibaren, e, gerilmeye başlamıştı Timber hattında. E şimdi Ocak ayından itibaren serbest bir şekilde imza atabilir hale gelecek ve Feyenoord eğer Ocak'ta ondan çıkmazsa herhangi bir bonservis bedeli elde edemeyecek. Burada Fenerbahçe'nin Osayi'ye benzer yaptığı bir iş yapabileceğini düşünüyorum. Osayi ile de sezon sonu için anlaşmış. Ocak'ta çok cüzi bir miktar ödeyip takımından almıştı. Feyenoord'da da aynısını deneyebilir ama bu sefer rakipleri bu kadar kolay olmaz. Çünkü ya Almanya basındaki Dortmund haberleri var. Yine top beş ligden şu an serbest kalacak yirmi dört yaşında Hollanda A milli takım havuzundaki bir oyuncuya birçok talip çıkacaktır. Burada Fenerbahçe'nin işleri bir tık daha ciddileştirmeden önce oyuncunun sakatlık geçmişini iyi tahlil etmesi, iyi etüt etmesi gerekiyor. Ya son dönemdeki sakatlıklar sebebiyle maç temposundan düştüğü ve geçen sezonu neredeyse boş geçirdiği düşünülürse ya sağlık raporlarının düzgün incelenmesi naçizane kendi önerim olacaktır diyeyim. Siz de yorumlarda Timber ister misiniz yazarsanız sevinirim diyeyim Sıradaki habere geçeyim. Buradan Rüdiger haberlerine geçelim. Geçen hafta bayağı çıkmıştı basında. Hatta voleyden bahsetmiştik Serdar Ali Çelikler'in söylemesinden. Ona da mesela kızıyorsunuz niye bahsediyorsunuz diye. Ya ortada bir haber varsa kim söylerse söylesin Fenerbahçe'de gündem yaratıyorsa kaynak vererek söyleyeceğiz. Öteki türlü sansüre girer. O yüzden herhangi bir kişiyi sansürlemeden bir haber varsa vermeye çalışıyorum içerikte. Ee, bu hafta da Yağız Sabuncuoğlu söyledi. Sercan Hamzaoğlu durum ve şartları sorduklarına dair bir haber yaptı e, yerel basında. E, hatta Jayden Oosterwolde'nin gitme ihtimaline karşı Rüdiger'i Fenerbahçe'nin sorguladığına dair bir cümle vardı orada. Jadon'a iyi tekliflerin geldiğini duyuyoruz. Özellikle İngiltere'den yaz transfer dönemi sonunda West Ham'ın da ciddi bir teklifi vardı Jadon'a, satılmamıştı. Yani Jadon'la yolların ayrılma ihtimaline karşı Rüdiger'in de sözleşmesi bitiyor. Fenerbahçe'nin böyle bir talebi olabilir ama şunu söylemek lazım. Yani Real Madrid'de şu an sakatlığı sebebiyle beşinci stoperliğe düştü Rüdiger. Ee, orada Xabi Alonso, Huijsen ve Militao'yu oynatıyor. Bir şey olduğunda Asensio'yu koyuyor yedek stoperi. Alaba'yı bile oynattığı oldu ama Rüdiger biraz daha beşinci stoper gibi kaldı. Bu da Dünya Kupası öncesi ayrılığı bizlere gösteriyor. Yani Ocak ayında Rüdiger'in ayrılma istemesi kadar doğal bir durum olamaz. Yaz tatillerini zaten Antalya'da Ali Şafak Öztürk'ün otelinde yapan biri. O yüzden Türkiye sevgisi de yüksek bir adam e, Rüdiger. Ama yine aynı uyarıyı yapacağım. Şu an bu oyuncu sakat. Geçen sene dış menisküs kısmı yırtığı varmış. Bu sezon uyluk sakatlığı sebebiyle oynayamadı. Bir lig maçına çıkabildi. Yani yaşında artık otuz üç otuz dört olduğunu biliyoruz. Bu arada oynayan bir Rüdiger şu an dünya çapında bir stoperdir. Onu ayırıyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Hatta Marca haberi Kasım başında çıkmış haber. Real Madrid sözleşme uzatmak istiyor. Rüdiger'le anlaşamıyorlar. Real Madrid'in hala yedek stoper olarak takımda tutmak istediği bir isim. Rüdiger'in Dünya Kupası'na gitme isteği ve ilk on birde oynama isteği olduğu sebebiyle başka takıma gitmek istediği yazılıyor. Burada yine sakatlık önemli bir engel. Oynadığı takdirde Rüdiger tartışmaya açık değil ama Fenerbahçe'ye geldiği takdirde kaç maçta verimli bir şekilde oynayabilir? Bunun belirlenmesi de transfer sürecinin bence olumlu veya olumsuza kırmasındaki etken olacak diyeyim. Sıradaki habere geçeyim. Buradan Troy Parrott haberlerine geçelim. Yine Türk futbolu izleyicisinin Türk takımlarıyla eşleşmesinden tanıyıp gözüne kestirdiği profillerden biri Troy Parrott. E, A Z Alkmaar'ın Türk takımlarına karşı gösterdiği performansta Troy Parrott'ın ön alandaki aslında modern forvet tanımına uyan yapısı sebebiyle Türk futbol izleyicisi onu bir başka gözle izlemişti. Sözcü haberinde de Troy Parrott'la alakalı Fenerbahçe'nin A Z Alkmaar'la iletişime geçtiğini ve Alkmaar takımının yirmi beş milyon euroluk bir bedel çıkardığını yirmi üç yaşındaki İrlandalı golcü için belirtmişler. Parrott haberleri Hollanda medyasında da yer buldu. yirmi üç yaşındaki golcünün Fenerbahçe'nin radarında olduğu ve Duran'ın önümüzdeki sezon kiralık olması sebebiyle Fenerbahçe'de olmaması sebebiyle e, Parrott'ın El Nesri ile beraber Fenerbahçe formasını giymek için rekabete girmeye hazır olduğuna dair bir haber paylaşılmış. Yani dış basında da var. Milli arayı da iyi değerlendirdi Parrott. İrlanda formasıyla iki gol attı Portekiz'e ilk yarıdan. Onun da haberleri düştü. Tabii ki Parrott'a baktığımızda şu an olmaya aday bir oyuncu. Ama Parrott yatırım yapılabilecek ve bence rotasyonda değerlendirilebilecek. Yani Fenerbahçe'nin bir ana forveti varken onun Parrott'la rekabete girmesine eğer üzerine bir plan yapılacaksa daha verimli olabileceğini düşündüğüm bir forvet tiplemesi. Çünkü bağlantı oyununa katkısı var. İleri seviyede hareketliliğe sahip, çok aktif, çok dinamik ama ya istikrar problemi çocukta dikkat çekiyor. Mesela bir e, maç serisinde dominant, sahaya farkını koyan ama birkaç maç serisinde de sahadan kaybolabilen bir oyun yapısına sahip. E, bence ikili mücadelelerde de birebir de daha etkili olabilecek bir yol açık. Çünkü Hollanda Ligi ile Türkiye Ligi o konularda eş olmayacaktır. Geçen sene kırk yedi maçta yirmi attı. Bu sezon on dört maçta on üç golle başladı. Yani gitgide kendini de geliştirdiğini görüyoruz. Aslında gelişime açık tanımı buradan geliyor. Ama fiziksele daha dayalı liglerde neler yapabilir merak ediyorum. Ya Avrupa Kupası maçlarında da fena iş çıkarmıyor Alkmaar'ın. Ama dediğim gibi ona doğru gelişim ortamını sunarsa Fenerbahçe ondan verim alabilir. Onun özellikle Alkmaar seviyesinden daha düşük takımlara karşı oynadığı maçlara bakın. Konferans ligi elemelerinde birer ikişer gol ata ata gitti Troy Parrott. Lige de iyi başladı. Ama sonra sakatlığı sonrası mesela ligdeki P S V maçını izleyin. Konferans ligindeki Crystal Palace'ın en azından özetini izleyin. Yani Alkmaar seviyesinde takımlarla karşılaştığında dediğim problemler ortaya çıkabiliyor. Bu da tabii ki gelişime bağlı. Onun bir sonraki takımında, bir sonraki hocasıyla kendini nasıl geliştireceğine bağlı. Yani onun seviyesinde bir oyuncuyla rekabete girerse çok daha fazlası çıkabilir içinden. Ama Troy Parrott birinci forvetimiz ve onun altında ondan görece daha kötü forvetlerle oynayacak, daha alt seviye forvetlerle oynayacak derseniz sıkıntılar yaratabilir. Tabii ki Fenerbahçe'nin yapacağı tercihe bağlı. Ne tarz bir yola sapacak burada göreceğiz. E, bakalım sıradaki haberle devam edelim. Fenerbahçe'nin forvet tercihi dedik. Lewandowski haberlerine geçmeden Parrott'la Lewandowski arasında Domenico Tedesco'nun dün basın mensuplarına yaptığı açıklamayı paylaşmak istiyorum. Kesinlikle bir forvet problemimiz yok diyor. Dzeko ve Yusuf En-Nesyri farklı oyuncular. Yusuf makina gibi kontra baskı yapıyor. Bunun yanında şimdiye kadar altı golü var ve bu hiç kötü değil. Talisca daha az süre aldı ama beş golü var. Bence bu noktada hiç problemimiz yok. Dzeko daha fazla vücudunu kullanan hedef santrfor dediğimiz bir santrfor tarzı. Jhon Duran da bunu yapıyor. Yusuf arkaya koşuları daha çok yapıyor. Farklı tarzlar ama çok mutluyuz. Pilsen maçında çift oynadığımızda bizim için bir opsiyondu. John geri dönüyor. Bazı maçlarda farklı opsiyonlar olabilir. dört üç üç bize ne kadar pozitif gelse de bazen dört dört ikide bir opsiyon bizim için. Aslında bu soruda hücumculardan memnunum ama çift forvette aklımın bir yerinde var diyerek Ocak'taki bir forvet transferinde bizlere en azından satır aralarında söylemiş oluyor Tedesco. Forvet problemi yok ama çift forvetle oynamaya çalıştığında ya Duran En-Nesyri'yi bir anda sahaya atsa Talisca'nın ben net bir forvet olmadığını düşünüyorum. Forvetsiz kalıyor. E, Cenk Tosun kadro dışı. Bu yüzden bir takviye isteyecektir. Bu hikayede ne tarz bir takviye istediğinde sanki bir Dzeko profili aradığını anlıyorum. Burayı da tecrübeden yana bir tercih kullanılırsa diye Lewandowski'ye bağlayayım. Fanatik gazetesinin haberi Lewandowski'nin bağlı olduğu menajerlik şirketiyle ilk temasın gerçekleştiği yönde bir haber çıktı. Yurt dışı basından bu arada İspanya basından E, Fenerbahçe Lewandowski haberlerine ilgi var. Yine e, Lewandowski çok büyük bir isim. Dünya basınından Fenerbahçe'nin Lewandowski'nin peşinde olduğu OneFootball'da yer aldı. Haberlerin ortak noktası hep şu: Lewandowski Barcelona'da kalabilirse kalmak istiyor. Ama Barcelona özellikle Dünya Kupası öncesi dört aylık Messi'yi de renklerine bağlamak istediği için aslında Lewandowski ile devam etmek istemiyor. Sezon sonunda zaten sözleşmesi bitiyor. Hatta çıkabilirse Ocak ayında çıkma ihtimali olduğundan bahsediliyor haberlerde. Milan kulübünün ciddi ilgisi olduğu söyleniyor Lewandowski'ye. Burada Fenerbahçe Dzeko'da yaptığı gibi bu bir buçuk yıllık tecrübeli bir golcü alayım, arkasında bir golcüyle besleyeyim hamlesi yapabilir belki. Yine bu sefer <laughs> Lewandowski'nin kaç maçta sağlıklı şekilde oynayacağı önemli. Ya çünkü Dzeko'yu aldığınızda Dzeko müthiş bir profesyoneldi. Lewandowski de müthiş bir profesyonel ama Dzeko'nun sakatlık problemi yoktu hiç geçmişte. Lewandowski'nin sakatlık problemi de olabilen tarzda bir profil olduğunu söyleyelim. Tabii ki kariyere bakıyorsunuz, müthiş kariyer. Neredeyse otuz golün altında attığı sezon yok. Gerçekten dolu dolu bir kariyer. Lewandowski'yi Türkiye'ye getirme ihtimaliniz de Ali Şafak Öztürk sebebiyle var. Ama bu noktada Fenerbahçe bir karar vermeli. Şu an mevcut ekibe, Duran, En-Nesyri, Talisca'lı ekibe genç, dinamik, gelecek vadeden bir isimle mi yola çıkacak? Yoksa tecrübeli, ne istediğini bilen ve bu kadroya liderlik edebilecek, parantez içinde abilik edebilecek bir profili mi seçecek? Hep beraber göreceğiz diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Buraya kadar takip ettiyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Ben isimleri anlattım. Sizin fikirlerinizi yorumlara yazın. Zevkle tartışır cevaplarım. Biz yüz bin aboneye gidiyoruz. Buradan son kanal üyelerimize ki üç yüze ulaştı üyelerimiz. Son abonelerimize de ayrı ayrı teşekkür edelim. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.